Merhaba sevgili dostlar. Şimdi Tünektepe tarafındayız. Buradaki ayı yuvasına iki gün önce fotokapanı kurmuştuk. Şimdi gidelim fotokapanı kontrol edelim. Bakalım neler bulacağız, neler bulmayacağız hep beraber göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar merhaba sevgili dostlar. Az önce kayıt yaparken şarjım az olduğunu fark ettim. Aksiyon kamerası da şarjım az olduğu için telefonla devam ettim. Telefonu da dik pozisyona getirdiğim için yol uzun versiyon çekmiş olacağız. Yapacak bir şey yok. Bir varalım gidelim bakalım neler olacak neler olmayacak hep beraber bir görelim. Evet, aracımızı park ettik. Şimdi kameramızı ayarlayalım ve yolculuğa başlayalım. Tepe kameramızı takıyoruz. Haydi bakalım. Evet, şimdi kameramızı bağladık. Elimize kontrol ediyoruz. Hadi gidelim bakalım. Yolumuz uzun. Şimdi dağlara bayırlara tırmanacağız. Tekrar geri aşağılara ineceğiz. Bakalım. Hazırladığım ee, yem kokusu çok güzeldi. Onu hazırlarken altı tane tavuk bulyon sıcak suda iyi bir karıştırmıştım. Ee, nereden gitmiştim ben oraya ya? Şuradan ileriden gittim herhalde. Gittim yeri de karıştırdım, iyi mi? Aynen oradan olması lazım. Bakalım neler olacak neler olmayacak hep beraber göreceğiz. Uy, vallahi tırstım la. Uy. Haydi bakalım. Haydi bismillah.
Foto kapanımız gene orada duruyor. Evet. Alalım bakalım. Eski dost, ne yapıyorsun? Bayağı güzel şeyler çektim mi bakalım. İlk önce bir kapatalım. Biz yolda giderken bizi de çekmesin tekrardan. Telefonu bırakalım kenara. Evet. Öncelik şuradan bir kurtulu, kurtulmayı yapalım. Kendimizi bir kurtaralım buradan. Çok merak ediyorum. Acaba neler gördük, neler görmedik. Burası ayı bölgesi olarak geçiyor. Burada boz ayılar falan varmış. Bir iki tane çobanın dediğine göre. Ama ve lakin ayı olur, domuz olur fark etmez. Foto, foto kapan gördü mü affetmez. Geçelim, gidelim. Hop. Ah. Aracımıza ulaştık sonunda. Evet, şimdi hemen hızlıca fotokapanı açalım. Nelerimiz var, nelerimiz yok. U- ufaktan bir göz atalım. Şu ipi çıkartalım arkasından. Şu dursun. Evet, şimdi o dururken hemen fotokapana bağlanalım uygulamaya. Gözüküyor mu bilmiyorum. Kameraya bağlan dedim. <coughs> Onayladım.
Şöyle biraz yakında dursun. Evet, tamamdır. Bağlandık. Ee, gündüz beni çekmiş. Beni sileyim. bir, iki, üç tane video çekmiş. İlk çektiği videoya bakıyorum hemen hızlıca. Hatta şöyle yan çevireyim. Beraber bir izleyelim. Neler çekmiş, neler çekmemiş hep beraber bir görmüş oluruz. O ne o? Bir şey geliyor. Tilki mi o? Tilki. Tilki, tilki. Tilki gördüm. Evet. Onu bir geçtim. Diğeri neymiş acaba? Aha, domuz. Vallahi domuz. Bunu da bir geçtim. Ayı için geldik ama onun haricinde her şeyi bulduk gibi. Bu neymiş bakıyorum. Bu da mı domuz? Yükleniyor. Aynen. Neyse, bu görüntülerin tamamını az sonra ben ee, şey yapacağım. Direkt hepsini bir editleyip gö- göndereceğim. Tek bir video olarak daha net şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bugünlük de elimize gelenler bunlardı. Neyse ki o kadar kötü bir durumumuz yok. Bir tane tilki, iki tane domuz fark ettik. Ee, yalnız ben videoyu çekeyim derken herhalde çıkmaz sokağa girdim. Neyse şuradan bir U dönelim artık, yapacak bir şey yok. Yani olacak olanlar bunlar yani. Normal olarak her şekilde nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı bir şekilde bilemiyoruz, edemiyoruz. Elimize navigasyonla gezmemiz lazım ama ve lakin her daim navigasyon da elimizde olmuyor. Biraz doğaya, kendimize ön plana vermemiz gerekiyor. Şuradan sola dönüp ana yoldan devam edelim. Malumunuz burası Türkiye. Her yol bir yere çıkabilir, bir yere de çıkmayabilir. Ama ve lakin şehrin bu kadar yakınındayken yaban domuzu olsun, tilki olsun, özellikle ayı olsun bulmak çok hayret verici bir şey. Neyse, yorum yapmayı, beğenmeyi ve videonun tamamını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.